Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ed-dersu sabi'u 7. ders fi fadl ilmi, ilmin faziletiyle ilgili ayet ve hadisler. Kâlallahu Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu buyurdu ki: Emmen huve qanitun ânâ'el leyli saciden ve kâimen yahzerul âhire ve yercu rahmete rabbih. Emmen huve qanitun ânâ'el leyl, yani gece gündüz Allah'ın huzurunda duran, saciden secde ediyor, ve kaimen kıyam ediyor, yahzerul âhire ahiretten korkuyor, yani azaptan, cehennemden korkuyor, ve yercu rahmete rabbihi, Rabbinin rahmetini de umuyor. Yani bu mu daha hayırlıdır? Yoksa kafir gibi yaşayan ve kafir olarak yaşayan bu kafir mi daha hayırlıdır? Tabi Allah katında hayırlı olan kimdir? Bu emmen huve qanitun ânâ'el leyli, gece Allah huzurunda divan duran, saciden ve kaimen secde ediyor, kıyam ediyor. Yahzerul ahir, ahiretten çekiniyor ve yercu rahmete rabbihi, Rabbinin rahmetini de umuyor. Gece gündüz divan duran, secde ve kıyam eden ve ahiretten sakınıp Rabbinin rahmetini uman mı? Yoksa bu kafir gibi efendim yaşayan mı daha hayırlıdır? Devamında kul de ki hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hel yestevillezine ya'lemun, bilen ile vellezine la ya'lemun, bilmeyenler hiçbir olur mu? Elbette bilenler bilmeyenlerden üstündür. İnneme yetezekkeru ulul elbab. Muhakkak ki ancak saf akıl sahipleri düşünür. İnneme yetezekkeru, tezekkür eder. Muhakkak ki tezekkür eder. Bunu akıl eder. Bu ikisinin eşit olmadığını, kafirin küfrüyle zamanını geçirmesi, öbür taraftan birisinin secde kıyam etmesi, ahiretten çekinmesi, bunlar ne olmaz? Bunlar elbette bir olmaz. İnneme yetezekkeru ulul elbab. Bunu akıl sahipleri tezekkür eder ve düşünür. Yine ilmin demek ki burada ilim faziletlidir. Bilenle bilmeyen kesinlikle bir değildir. Ve kâlallahu Teala, diğer ayet-i kerimede Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Yerfa'ullahu ellezîne âmenû. Ellezîne âmenû, o iman edenleri Allah Teala yükseltir. Minkum, sizin aranızdan.
Yani sizin aranızdan iman edenleri Hazreti Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Yükseltiyor derecelerini, makamlarını yükseltiyor. Başka kimin makamını yükseltiyor? Bir de vellezine utul ilme, o ilim verilenleri de yükseltiyor. Ne yükseltiyor? Derecet. Onların derecelerini yükseltiyor. Demek ki bu her iki ayette de neye dokunuldu? Yani bilginin, ilmin faziletine dokunuldu. Birinci ayette bilenle bilmeyenler hiç eşit olur mu? Eşit değiller. İkinci ayette ise iman edenler ve ilim verilenler derecet bakımından ne yapıyor? Allah katında yükseliyor. Allah Teala bunları yükseltiyor. Yine faziletiyle ilgili diğer bir ayet. Ve kâle Teala İnnemâ yahşallâhe min ibâdihi el ulemâ. İnneme muhakkak ki yahşa korkar. Kimden korkar? Allah'tan korkar. Min ibadihi, Allah'ın kulları arasında kim korkar? Fail el ulemâ'u. Yani alimler korkar. Gerçek anlamda tabi bir insan kimden korkar? Tanıdığı birisinden korkar. Kimi sever? Tanıdığı birisini sever. Yani onun için en çok korkan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'di. Niçin? En çok tanıyan oldu. En çok seven oydu. Bunlar birbirini gerektiren şeylerdir. En çok seven, en çok korkan Hazreti Allah'tan da en çok ona yakın olandır. Yahşe fiildir. El ulemâ'u onun failidir. Allah'a da mef'ul oluyor. İnneme muhakkak ki yahşe korkar. El ulemâ'u alimler korkar. Kimden korkar? Allah'tan korkar. Evet, demek ki ilmin faziletiyle ilgili 3 tane ayet. Zaten dikkat ettiğimiz zaman da bu ders mahiyetinde artık geçen bittiğimiz hadisler değil, bu ders mahiyeti nedir? Biraz vaaz ve nasihat gibi bunlar anlatılabilir. Mesela bugün işleyeceğimiz bir vaaz, bir nasihat ilimle ilgili olur. Bununla ilgili 3-4 tane ayet okunuyor, burada da veriliyor ve bununla ilgili de 5-6 tane hadis veriliyor. Böyle bir nevi bir konuyla ilgili ayetler ve hadisler toplanmış. 1416. hadis-i şerif. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Men yuridillâhe bihi hayran, Allah-u Teala kimde hayrı murat etmişse, Allah-u Teala kimi hayırlı yapmak istiyorsa ne yapıyor? Yufakkihu fi'd-din, o kişiyi dinde fakih alimi yapıyor. Yani o adam fıkıh alimi oluyor. Demek ki Allah-u Teala birisinde onu hayır murat ettiyse, birisinin hayrını istediyse onu ne yapıyor? Fakih, fıkıh alimi yapıyor. Yani tabii hem fıkhı öğreniyor, hem öğretiyor, hem de yaşıyor.
1417. Hadis-i şerif. Meselu ma, tabi yine burada ilim faziletiyle ilgiliydi. Meselu ma ba'asenillahu bihi minel huda vel ilmi. Allahu Teala'nın beni göndermiş olduğu peygamber olarak ne konuda? Minel huda vel ilm, hidayet ve ilim konusunda benim bu örneğim neye benziyor? Kemeseli gaysin, yağan yağmura benziyor. Meselu örnek, ma ba'asenillahu, Allah beni gönderdiği, bihi o öyle şey ki Allah Teala göndermiş, ne göndermiş beni? Minel hude vel ilmi, hidayet ve ilimle göndermiş. İşte Allah'ın beni gönderdiği bu hidayet ve ilim neye benziyor? Kemeseli gaysin, yağmura benziyor. Bu yağmur esabe erden bir yere isabet ediyor. Fekânet minha, o yerden bazı yerler, hani yağmurun isabet ettiği yerden taifetun tayyibetun, güzel bir yer oluyor. Nasıl güzel bir yer? Kabul edilme, o suyu kabul ediyor. Feenbetel kele'e vel uşbe kesir. Orada ne yapıyor? Orada bol bol ot yetişiyor, yeşillik yetişiyor. Yani suyu ne yapıyor? Kabul ediyor ve yaş ve kuru otlar ne yapıyor? Orada bitiyor. Diğer ve kâne minha, yine yerden bir kısmı ise ecadibu ecadib oluyor. Yani böyle suyu yutmayan. Emseketilme, suyu tutuyor, yutmuyor. Ama fenefallahu bihi ennes. Bu sefer baraj gibi oluyor. Suyun üstünde kalıyor ve insanlar onda ne yapıyor? Fayda görüyor. Feşeribu minha, o sudan içiyorlar. Vasaku, hayvanlarını suluyorlar. Ve zera'u, ziraatlarını ekiyorlar. Bu da faydalı oldu. Demek ki bu birincisi de çok faydalı oldu. İkincisi de çok faydalı oldu. Bunlar örnek, hidayet ve ilme örnektir. Yani hidayetin ve ilmin örneği işte bu yağmura benziyor. Birinci seçenekte ne yapıyor? Yutuyor ve efendim yeşillikler bitiriyor. Öbür taraftan ikincisi ise suyu yutmuyor ama insanlara ne yapıyor? Fayda sağlıyor. Ve asaba taifeten minha uhra. Üçüncü seçenek ise yine yağmur bir tarafa yağıyor ama inneme hiye qi'anun. Orası kı'andır. Yani la tumsiku ma'en. Ne bir su tutuyor. Yani insanlar ondan istifade etsin, hayvanlar. Ve la tunbitu kel'en, ne de bir yeşillik bitiriyor. Yani bir nevi işte efendim çöl gibi. Çöle yani yağmurda ne bir baraj gibi bir şey oluyor veyahut da ne de bir yeşillik bitiyor. İşte fezalike meselu men fakaha fi dinillah. Allah'ın dininde fıkıh sahibi olanların ve nefa'ahu ve fayda verenin ma'aba ba'asenillahi bihi. Bu neye benziyor? Allah Teala'nın bana bahsetmiş olduğu, göndermiş olduğu o hidayet ve ilme benziyor.
İşte fealime öğreniyor ve alleme öğretiyor. Demek ki bu iki örnek, hani suyu yutuyor, yeşillik veriyor veya suyu yutmuyor, insanlara fayda sağlıyor. Bu kime benziyor? Men fıkıh fi dinillah, Allah'ın dininde fıkıh alimi olana benziyor. Bu diğer ise ve meselu men lem yerfa bizalike rasen, buraya hiç başını kaldırmamış. Ve lem yekbel hudallahi ellezi ursiltu bihi, Allah'ın göndermiş olduğu hidayeti kabul etmeyen, işte kulak asmayan ise neye benziyor? O çöldeki yağan yağmura benziyor. Ne bir yeşillik veriyor ne de duruyor insanlara fayda sağlıyor. İşte bu hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hidayet ve ilmi ve hidayet ve ilme kulak vermeyeni neye benzetti? Yağan yağmura benzetti. Yağan yağmur iki seçenekte faydalı oldu ama üçüncü seçenekte ise faydasız oldu. İşte faydalı o hidayet ve ilim, o fıkıh alimi olan, o dinde fıkıh öğrenen bu faydalı oluyor. Fealime hem öğreniyor, ve alleme hem öğretiyor. Kulak asmayan ise ne oluyor? O faydasız yağmur gibi oluyor. 1418. Hadis-i şerif. وَرَوَى الشَّيْخَانَ عَنْ Sehl bin Sa'd enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Peygamber Efendimiz buyurdu ki li Ali'in, Hazreti Ali radıyallahu anhuya, vallahi Allah'a yemin olsun ki diyor sallallahu aleyhi ve sellem, le'en yehdillahu, Allah-u Teala hidayet etmesi bir kez senin vasıtanla, yani ey Ali radıyallahu anhu, sen vasıta olsan, aracı olsan ve senin vasıtan ve aracılığınla Allah-u Teala birisini yola hidayet erdirirse, raculen vahiden, tek bir adam, hayrun leke, sana daha hayırlıdır, min humrin naimi, o kırmızı olan develerden. Ki kırmızı develer en kaliteli develerdir. Yani o gün şartlarında bugünkü en kaliteli arabası. Yani burada Allah Teala'nın vermiş olduğu o hidayet insanın yedi ceddine yeter. O kadar ki birisi sizin aracılığınızla ne olmuştur? Hidayet ermiştir. 1419. Hadis-i şerif. Belliğu anni velev aye. Velev bir ayet de olsa, yani haşa siz az görmeyin ve onu ne yapın? Tebliğ edin. Onun için sahabeler buna çok dikkat etmişler. Yani bazı şeyleri ne yapmışlar? Vefat etmeden önce onun böyle bir ilmi gizli kalmama adına illaki ne yapmışlar? Aktarmışlar.
Ve haddisu an Beni İsrail ve la harace. Beni İsrail'in de kıssaları, hikayeleri oluyor. İslam'a ters düşmeyecek şartıyla tabii. Bunların da anlatılmasında herhangi bir sıkıntı yok. Yani ilk başta belki de yasaklanmıştı. Malum hadisler de yasaklanmıştı ilk başta. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in yazılması için bir emek sarf ediliyordu. Ayetler ve hadisler birbirine karışmasın diye ne yapılıyordu? Hadisler yasaklanmıştı. Ama sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri ne yaptı? Müsaade etti. İşte burada normalde bizim Hristiyanlara ve Yahudilere bakacağımız bakış açımız nasıl olmalı? Kesinlikle bizim için ölçü Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'e ters düşen hiçbir İncil'i, hiçbir Tevrat'ı velev ki gerçek dahi olsa olabilir. Mesela diyelim ki onlarınkinde şunlar şunlar halaldır, şunlar şunlar haramdır. O onlardaydı, bitti. Yani gerçek Tevrat da olsa, gerçek de İncil olsa Kur'an-ı Kerim'e ters düştükten sonra biz kesinlikle kabul edeceğimiz nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Ama Kur'an-ı Kerim'e ters düşmedikten sonra yani biz onunla ne yaparız? Bu kıssalar var. Bu kıssalarla amel etmeyiz ama bunları dinleriz. Ve bunların dinlenmesinde herhangi bir sakınca da yoktur. Yeter ki ters düşmesin. Demek ki Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet 1419. Hadis-i şerif bellu anni velev ayye. Bir ayet de olsa benden tebliğ edin, ulaştırın. Ve haddisu an Beni İsrail, Beni İsrail'den de anlatın. Ve la harace, sıkıntı yoktur. Ve men kebe aleyye, her kim benim adıma yalan iftira atar ve muteammiden bunu kasıtlı bir şekilde yaparsa فَلْيَتَبَوَّ hazırlasın mak'adehu oturacağı yeri minen nâri cehennemden. Yani cehennemde kendine oturacak yer hazırlasın. Çünkü zaten iftira hoş bir şey değil. Hiçbir Müslüman için yapılmaz. Kaldı ki peygamber aleyhinde hiç yapılmaz yani. Çünkü peygamberin sözleri Allah'ın sözleri gibidir. Yani Allah'tan bahsediyor. Bu hadisler, bu ayetler peygamber aleyhinde hiç kimsenin hakkı yok. Kalkacak diyecek bir rekat namaz kılsan böyle olur. Yani sen bunun bir dayanağın varsa bir yerde görmüşsen tamam. Ama görmediğin bir şeyi kalkıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyormuş gibi söylemek bu sıkıntıdır. فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ.
1420. Hadis-i şerif. Men seleke tarikan, her kim bir yol tutarsa, yeltemis fihi, ve orada arıyor. Neyi arıyor o yolda? İlmen, ilim arıyor. Yani Allah için bir ilim yoluna efendim tutulursa, bir ilim yoluna giderse, cevap sehhelallahu lehu, Allah Teala ona kolay eder. Tarikan ile cennet, cennete giden yolu da ona kolay eder. Yani cennetin yolu bir nevi ilmin kapısından geçer. Bu da ilmin faziletiyle ilgili ayetler ve hadislerdir. Cezakumullahu hayran kesira.